Tunguska patlaması otuz Haziran bin dokuz yüz sekiz tarihinde Rusya'nın Sibirya bölgesinde Tunguska Nehri yakınlarında meydana gelen gizemli bir olaydır. Bu olay dünya tarihindeki en büyük hava patlamalarından biri olarak kabul edilir. Patlama yaklaşık on beş megaton T N T'ye eşdeğer bir enerji açığa çıkarmıştır. Bu, Hiroşima'ya atılan atom bombasının yaklaşık bir bin katı kadar bir güçtür. Tunguska patlaması, bilim insanları ve araştırmacılar için yıllar boyunca merak konusu olmuş birçok teorinin ortaya atılmasına neden olmuştur. Tunguska patlamasının etkileri, olayın gerçekleştiği yerin geniş bir alanı kapsamasıyla ortaya çıkmıştır. Patlama yaklaşık iki bin kilometre karelik bir alanı etkileyerek bu bölgede bulunan ağaçların devrilmesine ve yer yüzeyinin değişmesine neden olmuştur. Olayın gerçekleştiği gün bölgedeki yerleşim yerlerinden oldukça uzakta olması, patlamanın daha büyük bir felakete yol açmasını engellemiştir. Ancak bu durum patlamanın etkilerinin daha da ilginç hale gelmesine yol açmıştır. Olayın hemen ardından bölgedeki ağaçların büyük bir kısmı patlamanın merkezi etrafında dairesel bir düzen içinde devrilmiştir. Bu, patlamanın merkezinin tam olarak nerede olduğunu belirlemek için önemli bir ipucu olmuştur. Patlama sonrası bölgeyi ziyaret eden ilk bilim insanları, olayın nedenini anlamak için çeşitli teoriler geliştirmiştir. En yaygın kabul gören teori, Tunguska'ya düşen bir meteor ya da komet olduğu yönündedir. Bu teoriye göre gök cismi atmosfere girdiğinde büyük bir hızla yanarak havada patlamış ve bu patlama yer yüzeyinde büyük hasara yol açmıştır. Ancak olayın üzerinden geçen yıllar boyunca yapılan araştırmalar bu teorinin tam olarak doğrulanmadığını göstermiştir. Çünkü bölgede herhangi bir meteor kalıntısına rastlanmamıştır. Bu durum araştırmacıların başka alternatif açıklamalar aramasına yol açmıştır. Bir diğer teori ise patlamanın bir hidrojen bombası ya da nükleer bir patlama sonucu gerçekleşmiş olabileceğidir. Ancak bu teori olayın zamanlaması ve o dönemde nükleer silahların henüz geliştirilmemiş olması nedeniyle pek fazla destek bulmamıştır. Bunun yanı sıra bazı teoriler patlamanın doğal bir olaydan kaynaklanmış olabileceğini öne sürmüştür. Örneğin bazı bilim insanları bölgedeki volkanik faaliyetlerin ya da gazların patlamaya neden olmuş olabileceğini savunmuşlardır. Ancak bu teoriler de yeterli kanıt sunmamaktadır. Tunguska patlaması hakkında yapılan araştırmalar, olayın etkilerinin sadece fiziksel değil, aynı zamanda sosyal ve kültürel boyutları olduğunu da ortaya koymuştur. Olayın ardından bölgedeki yerli halk patlamanın etkisiyle büyük bir korku ve paniğe kapılmıştır. Patlama sesi yüzlerce kilometre uzaklıktan duyulmuş ve birçok insan bu durumu doğaüstü bir olay olarak değerlendirmiştir. Bu tür inançlar yerel mitolojilerde yer edinmiş ve olayın etkileri nesilden nesile aktarılmıştır. Ayrıca patlama sonrası bölgedeki ekosistemde de önemli değişiklikler meydana gelmiştir.
Ağaçların devrilmesi, hayvanların yaşam alanlarının değişmesine ve bazı türlerin yok olmasına neden olmuştur. Tunguska patlaması, bilim dünyasında da geniş yankı uyandırmıştır. Olayın ardından pek çok araştırma yapılmış, çeşitli kitaplar ve makaleler yazılmıştır. bin dokuz yüz yirmi yedi yılında Sovyet bilim insanı Leonid Kulik, bölgeye düzenlediği bir ekspedisyonla patlamanın izlerini incelemiş ve bu olayın detaylarını daha iyi anlamaya çalışmıştır. Kulik ve ekibi patlamanın merkezine yakın bir alanda devrilen ağaçların düzenini incelemiş ve bu sayede patlamanın etkilerini daha iyi kavrayabilmiştir. Ancak bölgeye yapılan bu ilk ziyaret patlamanın nedenine dair kesin bir sonuca ulaşamamıştır. Zamanla Tunguska patlaması hem bilimsel hem de popüler kültürde önemli bir yer edinmiştir. Olay birçok filme, kitaba ve belgesel projelerine ilham kaynağı olmuştur. Ayrıca Tunguska'nın gizemi, uzay araştırmaları ve astrofizik alanında çalışan bilim insanları için de ilgi çekici bir konu olmuştur. Gök cisimlerinin dünyaya etkileri, bu tür olayların önlenmesi için alınması gereken önlemler hakkında tartışmalara yol açmıştır. Bu bağlamda Tunguska patlaması sadece bir doğa olayı değil, aynı zamanda insanlığın uzayla olan ilişkisini de sorgulatan bir olaydır. Günümüzde Tunguska patlaması ile ilgili araştırmalar devam etmektedir. Yeni teknolojiler ve yöntemler kullanılarak olayın nedenleri ve etkileri daha derinlemesine incelenmektedir. Uzaydan gelen tehditler konusunda farkındalığın artmasıyla birlikte Tunguska patlaması gibi olayların tekrar yaşanmaması için önlemler alınması gerektiği konusunda bilim insanları hemfikir olmuştur. Bu tür olayların insanlık için ne denli büyük bir tehdit oluşturabileceği göz önüne alındığında araştırmaların önemi bir kat daha artmaktadır. Sonuç olarak Tunguska patlaması, doğanın gücünü ve insanın bu güç karşısındaki acizliğini simgeleyen bir olaydır. Olayın üzerinden geçen yıllar boyunca hem bilimsel hem de toplumsal açıdan önemli dersler çıkarılmıştır. Tunguska sadece bir patlama değil, aynı zamanda insanlığın doğa ile olan ilişkisini ve uzayda var olan tehlikeleri anlaması için bir fırsat sunan bir olaydır. Gelecek nesillerin bu tür olaylara karşı daha hazırlıklı olması, insanlığın sürdürülebilir bir gelecek için atması gereken adımlardan biridir. Tunguska patlaması, doğanın gizemlerini keşfetme arzusunun ve insanın evrendeki yerini sorgulamanın bir sembolü olarak daima hatırlanacaktır.